Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün GTA 6, yani daha doğrusu Vice City GTA 6 modu oynayacağız. Oyun içerisinde Tom Varcetti ve GTA 6'da beklenilen ana karakterler var. Mod içerisinde Türkçe altyazı mevcut değil. Türkçe çevirisini yaptım. Eksiklikler, kusur falan olabilir. Aynı zamanda görevlerde arada konuşabilirim. Umarım videoyu, yani daha doğrusu modu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Oyuna girer girmez FBI için çalışan ablamız bizi karşılıyor. Lucia'ya, yani kadın karakterimize neden suç dünyasına girdiğini, kendi hayatını mahvettiğini söylüyor. Ve infaz kararı çıktığı için hapishaneye gideceğini söylüyor. Devamında hapishanedeki aracına bindikten sonra diğer ana karakterimiz Jason'la Lucia'yı polislerin elinden kurtarıyoruz. Lucia'yı kurtardıktan sonra Jason'la Lucia'nın uzun zamandır görüşmediğini anlıyoruz. Ve eve doğru yola çıkıyoruz. Jason Lucia'ya uzun zamandır buralarda olmadığını ve şehrin çok fazla değiştiğini söylüyor. Lucia ise şehirde nelerin değiştiğini soruyor. Jason yeni çetelerin, yeni mafyaların türediğini ve isimlerinin artık bu şehirde hiçbir anlamı olmadığını söylüyor. Lucia ne yapacağız peki diyor. Jason atla arabama, yolda konuşuruz diyor. Jason Lucia'yı ilk olarak araba boyacısına götürüyor. Devamında silah dükkanını gösteriyor. Oradan kendini korumak için emanet alabilirsin diyor. Silah dükkanını da gösterdikten sonra şimdi iş bulma vakti. Michael diye bir adam tanıyorum. Seni onunla tanıştıracağım diyor. Ve Michael'ın kulübüne doğru yola çıkıyoruz.
Jason Michael'a Lucia'yı tanıttıktan sonra eğer istersen senin için çalışabiliriz diyor. Michael neden olmasın diyor. Bu arada tab tuşuna bastığımız zaman karakterler arasında geçiş yapabiliyoruz. Gerçekten bu mod içinde en çok beğendiğim olay bu oldu. Jason'la Michael'ın yanına gidiyoruz. Michael küçük bir probleminin olduğunu, en iyi adamının polisler tarafından tutuklanacağını söylüyor. Ve ona yardım etmemizi istiyor. Binaların arasında polisten saklanan Brandon'u motoruyla birlikte polislerden kaçırıyor, Michael'ın mekanına götürüyoruz. Tabi mekana gitmeden önce polislerden kurtulmak için sprey dükkanına uğruyoruz. Michael'ın mekanına tekrar uğruyoruz. Johnson isminde bir adamın mekanına çökmek istediğini söylüyor ve bizden yardım istiyor. Tek tek tüm çete üyelerini temizliyoruz. Sıralı görev için Jason'dan Lucia'ya geçiş yapıyoruz. Michael para dolu bir kamyonun olduğunu, Ayrat isminde bir adama teslim edilmesi gerektiğini söylüyor. Ayrat'ın kim olduğunu sorduğumuzda Latin çetelerinin patronu olduğunu söylüyor.
Kamyonu yerine getirdikten sonra Ayrat'la karşılaşıyoruz. Seni Michael mı gönderdi diyor. Daha sonra iş yapmak için beni evine çağırıyor. Kabul ediyorum. Kamyonu Michael'a geri teslim ettikten sonra görevi bitiriyoruz. Sıradaki görevimiz için Jason'a geri dönüyoruz. Telefon kulübesine vardığımızda bizi Mr. White diye biri arıyor. Kendisi toplum için zararlı insanları öldürtmek için görevler veriyormuş. Ve Bay Will diye birini öldürmemizi istiyor. Sorgusuz sualsiz kabul ediyoruz. Arabamla adamı ezdikten sonra polislerden kurtulmak için sprey dükkanına gidiyorum. Ve bu görev de burada bitiyor. Sıradaki görevimizde Ayrat'ın lüks evini ziyaret ediyoruz. Bize Latin bir çatı hakkında bir şeyler bilip bilmediğimizi soruyor. Bu çetenin uyuşturucu ticareti yaptığını ve yavaş yavaş güçlendiğini söylüyor. Ve bizden bu sevkiyatı engellememizi istiyor. Polis arabamla mekana giriş yapıp gereksiz ama sağlam bir aksiyon yaşıyorum. Tüm çeteleri temizledikten sonra uyuşturucu arabasını alıp Ayrat'ın evine götürüyorum.
Ve görev burada bitiyor. Görevi bitirdikten sonra Jason'a bir numara arıyor. Daha önce Michael'ın mekanını çökmek isteyen Black Mamba Johnson'ın ta kendisi. Namımızın oralara kadar geldiğini, eğer istersen beraber iş yapabileceğimizi söylüyor. Eyvallah deyip kapatıyoruz. Arkadaşlar bu videonun ilk bölümünü burada bitiriyorum. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu.